Merhaba arkadaşlar. Deneye başlamadan ilk önce bir katmanlarımızı tanıyalım. Bizim durduğumuz katman yer kabuğu. Altımızdaki katman manto. Giydiğimiz mantoyla karıştırmayalım. İki tane çekirdek vardır. Biri dış çekirdek, diğeri ise iç çekirdek. İç çekirdek en sıcak katmandır ve dünyamızın merkezidir. Kıtaların çarpışması ile depremler oluşur. Bu depremlerle de manto dışarı çıkar. Bu da yanardağ oluşturur. Şimdi deneyimize geçelim. Bir gazlı içecek, kum, su, bir de Mentos. İlk olarak içeceğimizi açalım. Şöyle. Etrafını kumla kaplayalım. Bu arada manto magmadır denebilir. Ve taşlı böyle kayaların erimişidir. Benim kumum fazla yetmedi. Siz ama şurasına kadar kaplayabilirsiniz. Şimdi mentolarımızı içine atacağız. Aman. Şu iki polayı da atayım. Evet. Siz de bu deneyi evde deneyebilirsiniz. Bay bay.